İsmim Yaşar Karaköse. bin dokuz yüz kırk dokuzda Kahramanmaraş'ın Divanlı Mahallesi'nde doğdum. İlk ve ortaokulu orada bitirdim. Ondan sonra çıraklık, tamirci çıraklığına gittim. Ondan sonra askerde şoför olaraktan giderken ehliyetimi aldım. Kahramanmaraş'ta Ersan taksilerinde taksicilik yaptım biraz. Ondan sonra da Y S'ye girdim. Oradan da emekli olduk. Ee, Kahramanmaraş eskiden e, küçük bir şehirdi. En uzak yeri Kıbrıs Meydanı. Ee, Maraş dışarıdan, köylerden göç aldıktan sonra biraz Maraş büyüdü. Maraş eskiden belirli bir zengin aileler vardı Kahramanmaraş'ta. Ee, bizler de babamız yapıcı ustasıydı. Bizler de kendi halimizde bir geçinen bir aileydik. Dört kardeştik, iki bacıydık. Üç tanesi vefat etti, üç tanesi ayakta. Sonradan kamu kuruluşuna girdim ben. Kamu kuruluşunda otuz iki sene çalıştıktan sonra emekli oldum. Emekli olunca da işte bu e, mahalleye yerleştik. Şehit Abdullah Çavuş Mahallesi'ne. E, çocukları da buraya gelince beraber Divanlı'yı terk ettik. Orayı bıraktık. E, şimdi burada da hep eski mahallelerimiz, kendi arkadaşlarımızın hepsi burada. Şehrin hepsi eski mahalleler bu taraflara göç edince mahallede çok eski yerlisi kalmadı.
Kalmayınca da herkes bu batıya göç etmeye kalktık. Bundan sonra da işte buralarda ömrümüzü sonlandırmaya çalışıyoruz. Allah nasip ederse, ne kadar ömür verirse işte burada yaşayıp ondan sonra Hakk'ın rahmetine gideceğiz bir gün herkes. Eskiden bir çıraklığa verdikleri zaman et senin gemi benim derlerdi. Giderdik orada usta e, öyle cüzi bir haftalık da vermezdi sanat öğrenmek için. Hep böyleydik. Ondan sonra da mesleği öğrendik. İşte şoförlüğe devam ettik. Allah devlete millete zeval vermesin. Emekli olduk. Maaşımızı alıyoruz. Devletimize şükrediyoruz. Vatana millete Allah uzun ömür versin. Çocuklarımın da bir kısmını okuttum. Torunlar okuyor. Küçük oğlum Haydar Şehit Abdullah Çavuş Muhtarı Fatih Karaköse. Ha. Öbür büyük oğlum e, usta, fabrik ustası. Ha, bir de kızım var büyüğü. O da ev kızı. Torunlar okuyor. Hepimiz bu kadar. Yazlığımız var. Yazın gidip Sarıkaya mahallesinde dört ay orada yazlıkta oturuyoruz. Kış geldi mi buraya geliyoruz işte. Zamanımızı böyle geçiriyoruz. Askerliği bin dokuz yüz altmış sekizde Balıkesir'e er olarak gittim. Oradan sonra da Kırklareli'ne gittim. Kırklar Ordunat'tı branşım. Orada da şoför olarak komutan şoförlüğü yaptık. Ee, gittik geldik. Trakya'nın her tarafını bilirik. Gezdik, dolaştık. İşte ondan sonra da askerlik bittikten sonra kamu kuruluşuna girdik. Oradan da Allah'a şükür emekli olduk. Askerde dayak olurdu. Dayak yemeden geldim diyen yalan söyler. Ee, usta birliğinde çok dayak yemedik ama Acemi birliğinde sıra dayağı yerdik. Herkes yani çavuşlar dedi ki askere gelip de dayak yemeden geldim demeyen olmasın dedi. Şimdi bazen ben askere gittim dayak yalan söylüyorlar ya. Şimdi burada herkes yer dayak. Yani üstü üstü keyfi de dayak yiyen. O zaman öyleydi. Şimdi askerde biz yirmi dört ay askerlik yaptık. Ha.
Askerlik o zamanlar biraz telefon yoktu, ulaşım yoktu. Mektup yazmaktan usanırdık. Ben çok zaman mektup yazmadan usanırdım. Yanımda bir arkadaşa işte bize ciğara verirlerdi askerde. Ciğarıyı arkadaşa verirdim. Benim yerime bir anama bir mektup yaz, abime bir mektup yaz derdik. Böyle günlerimiz geçerdi yani. Ben e, hanımı görücü usulü bulduk. E, istemeye gittiler. Ve biz de o zaman nişanlıyık. Bizim bağda da işte böyle meyve çoktu. Armut, üzüm filan. Hanımı nişanlıyı görmek için bir sepet donattık. Varakta bir görek bağım dedik. Kapıdan geri döndürdüler. Bizi göstermediler hanımı. Görücü usulü resmine bakarak aldık birbirimizi. Ama memnunuk. Allah razı olsun. Hanımım e, bana ihtiyacı var, benim ona. Hayat mücadeleli devam edip gidiyor. Düğünde işte üç gün üç gece dediler ya, pazartesi başladık, çarşamba günü sona erdi. Eskiden bizi e, şey götürürlerdi camiye, damat hani güva götürürlerdi. Kapıdan girerken kimi yastığına vururdu, kimi e, zumzuğuna vururlardı. Aa, bize böyle bir şey olurdu, velime verirlerdi. Velime işte kimi kaşık götürürdü, kimi tepsi çalardı. Yani e, damat bize bir baklava falan yedirsin diye bir ziyafet çeksin diye. Böyle usullarımız vardı. Şimdi o usullar kalktı. Şimdi birbirini görüyorlar, anlaşıyorlar. Aa, o da çok sürmüyor yani. Gençlerimiz maalesef e, ömürlü bir evlilik olmuyor. Anne babalar da biraz işte karışmıyorlar, yani karışamıyorlar. Daha çocukların şeyini şey yapamıyorlar. O da çok şeyli çıkmıyor yani. Ömürlü olmuyor yani. Duyuyor yani filanın kızı ayrılmış, kiminin oğlu geri boşanmış. Yani bunlar yazık bir şeyler. Olmayacak işler. Arada bir çocuklar kalıyor, evlat kalıyor, çocuklar oluyor. O da çocuklar işte şey büyüyor yani. Masum büyüyorlar. Dediler ki bana işte bir çocuğun olacak. Dairede da çalışıyordum. Elbistan'daydım. Ee, dediler ki ya burada o zaman da Maraş'ta çok öyle böyle hastane falan yoktu. Antep'e götürdük sigortaya. İlk çocuğum orada oldu.
Kızım. Oradan da bize dediler ki işte bir kızım oldu. Sigorta hastanesine gitmiştik. Adam dedim kardeş bir görüm de çıkayım. Ve olmaz dedi ya, Maraş'tan geldim kardeşim, bir içeriye bir girim. Çocuğumu hanımımı görüm dedim. Adam yürü sana beş dakika müsaade git gör de gel dedi. Adama gittik gördük. Ondan sonra da işte sevindik tabii, evlat baba olduk. Allah herkese nasip etsin. Ha, e, hayırlı nefili ülkemize evlat getirsin. Şimdi eskiden Maraş'ta çok öyle park yoktu. Yalnız Maraş'ta her taraf e, Maraş'ın dış cepheleri bahçelikti. Sularımız boldu. Eskiden bizim evlerimizde löleyle bilek kalınlığında sularımız akardı Pınarbaşı'ndan. Öyle paralı su değildi. Kendi cazibeli gelen bir suydu. Bizim Maraş'ın Delikli Taş derdik. Orada bir e, Pınarbaşı'ndan gelen bir su vardı. Değirmen yürüdürdü. Önünde iki üç tane değirmen vardı. Gider orada şimerdik e, çocukluk hayatımızda. E, İşte orada e, oğlak kuzu alırdık mevsim zamanı. Çocukluk herkes gezer, birbirini tanır Maraşlı olarak. Maraş'ın eski yerlisi bakırcı ustası, bıçakçı, köşker, hani böyle sanatkarlar vardı eskiden. Yemenici dediğimiz kunduracı. Şimdi o meslekler de kalmadı yani, hep fabrikasyona dönünce işte e, eskiden birkaç kişi esnaf var yani Maraş'ta bıçakçı, bakırcı. Hani benim kayınbiraderler berber idi. E, beş altı kaynım vardı. E, bir kısmı malangozdu, bir kısmı bakırcıydı. Böyle günlerini gün edip gidiyorlardı. Hatta kayınbiraderin biri de malangoz olarak mobilyacı İstanbul'a gitti. altmış senedir İstanbul'da. Yani oraya yerleşti, evlendi, çoluk çocuğu oldu. Öbür kayınbiraderler de Maraş'ta. Bir kısmı da ölmüştür. Bizim de biraderlerden bir tane, iki tanesi vefat etti. Bacımız vefat etti. İşte hay- hayatta kalan üç kişi kaldık. Kendi ailemizden. Evin en küçüğü benim. Aksi gibi hanım da evin en küçüğü. <laughs> İki küçük birbirini bulmuş olduk. Ya eskiden çocukken bizler el arabası yapardık. Öyle bisiklet falan yoktu ki. El arabasıyla e, divanlıdan, kümmetten bindik mi e, seri altında soluk alırdık. E, zabıtalar geliyorlardı, arabalar alır kaçardık böyle. Öyle anılarımız çoktu yani çocuklukta. Küskücü oynardık. Morik derdik böyle C R kartonlarından. Gülle oynardık. D M oynardık. Bunlardan hep vakit geçirdik. Hayatımız böyle E, çocukluğumuz geldi, geçti, yetmiş yaşına girdik. Hep hatıraları şöyle gözümüzün önünde tutarsak bir gün geldi geçti, hepsi böyle oldu yani. Bir güne gelmiyor yani, gelip geçme. Bağımız vardı, bağa giderdik. E, yayan eşyamız vardı, yapıyor. İşte zenginin e, beygir katır olurdu, fakirin eşya olurdu. Sonradan da eski bir askeriye dostları çıktı. Bağlara onlarla gitmeye başladık. Bu doğu tarafındaydı. Bizim ekseriyet e, zengin tayfasının bağları bu doğudaydı. E, Kerhan, Sarızlı, Kafarlı. Oralar sulu sıfatlı güzel yerlerdi. Bu batı tarafında da su yoktu. E, bu batı köy şeyli mahallelerinde. E şimdi en güzel yerlerde batı tarafları oldu. Oralar par etmez oldu çok öyle. Yazlık olarak herkes gidiyor yani buralarda. Ahırlar vardı, tömek vardı. Ee, biz işte bizim e, iki tane babamın bağı vardı. Biri Alız Sekizi dediğimiz oradaydı, biri Sarıkaya'daydı. İşte şimdi de her meleşçilere bölüşünce herkese üç dönüm, iki dönüm bir yer düşünce herkes bir ev yaptı, oralarda oturuyor. Devlet de sularımızı getirdi, elektriklerimizi çekti. Aynı şehir gibi şehir hayatı yaşayıp gidiyor yani. Şimdi biz çocukken fistan giyerdik. Ee, okula giderken de lastik ayakkabı, yamalıklı çorap. Hani okula giderdik, işte defteri bulsak kalemi bulamazdık. Yani fakir çocuğuyuz. Ondan sonra bir gün bana öğretmen dedi ki, oğlum sen okuyucun mu dedi. Ya öğretmenim benim diplomamı ver de okuyacak halim yok. Hiç olmazsa bir e, gerek olur ileride dedik. O da dedi ki verim de dedi, Babel'de de kalmayayım, çok da çalışkan bir talebe değilsin dedi bana. Ben dedim ya çalışkan olsak okuma istikbalimiz olur önde. Bir gün dedi ki bana, ulan dedi kimin evinde gül var dedi, şurup yapacakmış, gül şurubu. Ben de dedim ki ya benim de bir arkadaşım vardı, ee, bizim evde var dedik. Rahmetli babamın mezarlarının başına da gül diktiydi abim gül. Ee, şey gülü, bu şurupluk gül. Gittik oradan topladık, toplamaya gittik. Bekçi gördü bizi. Bekçi bizi kovaladı duvarın üstünden. Güller orada kaldı. Abim de benim yese de ne yapar da bekçiydi mezarlığın karşısında. Abime geldim dedim ki böyle böyle. Ulan sen oradan niye gül aldın dedi. Günah değil mi dedi. Bana bir tane de vurdu. Şimdi biz gülü oradan almaya gidecek korkuyoruz. Bekçi hani. Aradan zaman geçti. Rahmetlik bekçi de kaburluk bekçisi Ahmet Ağa'ydı. Ahmet Ağa'yla da aynı biz teşkilata girdiğim çalıştığımda Bizim dairenin karşısında da bekçiydi. Akşam gelir bizde çay içerdi dairede. Ahmet Ağa'yla sohbet ederdik. Küçükken de beni kovaladın ha filan. Aradan zaman geçti. Oğlu Ali vardı şoför. O da benim asker arkadaşımdı. Rahmetli oldu trafik kazasında. Böyle hayatlarımız geldi geçti. Benim çocuklarımın düğününü benim düğünümü değil çok böyle saltanatlı yaptık bize göre yani. Şimdi düğün salonları çıktı. Nişanı düğün salonunda yaptık. Her e, mobilyayı lüks mobilya aldık. Bizde nerede mobilya vardı? Bizde bir eskiden sandığıyla çekmece bir şeyler iki sandalyeyle alırdık durumuna göre. Eskiden bir de yol parası derlerdi. Yol parası verirdik. Şimdi o yol parası kalktı. Hani şimdi sansalatlı düğün salonları var. Herkes e, çok güzel düğün yapıyor yani. Eskiden biz, ben taksicilik ederken Chevrolet taksi vardı. Çarşamba günleri gelinci götürürdük biz. Her düğün sahiplerinin yakınları taksi tutardı. İsim yazdırırlar. İşte herkes de onun karşılığına onun düğününde yapar o taksici düğünü şeyi, taksi tutmayı. İşte herkes durumuna göre sekiz taksi, on taksi peş peşe düşerek gelini böyle Pınar başından mezarlığın oradan bir dolandırır Kıbrıs meydanından evine getirirdik. Şimdi onlar kalktı yani düğün tutma. Gece oluyor, gündüz olurdu o zaman e, gelin götürme. İşte cuma günleri de düğün sona ererdi. Herkes camiye götürürler. Böyle hayatlar geldi geçti. Şimdi o hayatları arıyoruz da elimize geçmiyor. Hep şimdiki gençler hani maşallah hepsi de tahsilli. Şimdiki gençler hep en küçüğü lise mezunu. Bizim zamanımızda lise mezununu müdür ederlerdi. Yani kamu kurulu yoktu ki. Ben mesela ilkokulu bitirdim. Bir sene sanat okuluna gittim. Okuyacak durum olmayınca geri terk ettik. Yani defteri bulsa kalemi bulamıyor. Yani benim o zaman rahmetli bir Osman Gemci vardı, komşum, arkadaşım. Doktor oldu. O da rahmetli oldu. İzmir'e gittiydi. İşte bir benim şeyden okuyan o oldu. Ee, sekiz tane torunumuz oldu. Şimdi torunun bir tane torunun bir tanesi Amasya'da üniversitede okuyor. Ee, işte son göz ağrımız mı, ilk göz ağrımız mı? Şimdi ikide bir onu ararım, sorarım. Ee, son sınıfta bu senede hemşirelikte okuyor. Ee, çocuk okutmak zevkli iş. Hani yeter ki çocuklar olsun. Ben dedim ki çocuğum okuyacak olursan şu ceketi satacağım, okutacağım. Yani e, yeter ki okun. Kültürlü insandan zarar gelmez. Cahil insandan gelir.
Yani kendini bellidir kültürlü insan. Ha. Ama biz hayat mektebi bitirdik Maraş'ta. E, terbiyeyle, edebine, büyüğümüze, küçüğümüze saygılı olaraktan hayat böyle gelip geçiyor işte. Arkadaşlarla, dostlarla. Şimdi de işte burada gelip oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, e, camimize gidiyoruz, sohbet ediyoruz, hepsi bu işte. Şimdi torun daha değerli oluyor. Ee, torun şimdi sabahleyin gelir dede, hani büyük baba, e, zevkli oluyor. Ona bir şey götürdüğün zaman sevindiriyorsun, seviniyor, yaklaşımı güzel. Hani Allah herkese versin, torun sahibi etsin, hayırlısını versin. Ha, iyi bir şeydir yani. Memlekette e, çocuğu okutursan da daha zevkli olur. Hani bir mevki makam sahibi. Benim bir arkadaşım vardı, o göz doktoru olmuştu. Bir gün benim gözüm ağrıyor, dedi ki ya yeğenim dedi hastanede göz doktoru. Gittim, çocuk ilgileniyor. Yani yalnız bana herkese aynısı. Ha, çocuk yani böyle ilgilenince ben babasına dedim ki ne mutlu dedim sana, Allah ömür versin böyle bir evlat yetiştirdiğin için dedim. Yani böyle güzel bir şey. Şimdiki gençlere, büyüklerine saygılı, devletine, milletine saygılı olsun. Hani insan gibi yaşayıp devlete hayırlı evlat olmalarını isterik biz. Yani e, şey olaraktan e, ben bakayım bazen ellerinde boya, duvarlara yazı yazıyor. Ya yapma oğlum bunu, günah, yazık. Hani o adamın evinin duvarına niye yazı yazıyorsun sen? Bazıları da sırtarıyor. Yani e, ayıp bir şey. Bu aile terbiyesinden gelen bir şey. Küçükken o çocuğu nasıl yetiştirirsen büyüyünce de öyle olur o iş. Ha, bu böyledir yani. Ha. Biz e, bir zaman dairede çalışırken bize dedi ki bir amirimiz, kapıyı vurup gireceksin. Gir dersem gireceksin. Biz böyle edep usul gördük yani. Ha. E, saygı. Şimdi bir insan mektepte nasıl kültür görüyorsa şey, devlet kurumuna da girdiğin zaman o zaman da öyle oluyor yani. Bir karşında adam üniversite mezunu. Ha, ona saygılı olacaksın. Benim bir müdürüm vardı. Ben şoförlüğünü yaptım. Bana dedi ki dairede resmi, dışarıda arazide arkadaşlık. Ha, böyle gördük biz. Gene de saygılıydık. Arazide olsa gene biz saygılı hani hareket eder. En son vatana, millete Allah hayırlı ömürler versin, huzur versin. Hani insanlar birbiriyle kardeş gibi yaşasın. Hepimize aş ver, iş ver. O zengin imiş, Allah daha çok versin. Zengin olmazsa fakir olmaz. Fakir olmazsa zengin olmaz. Hep birbirimize bağlantılı muhtacız. Demek istediğim bu.